Ben bu noktada yani bu güzel akşamı e, farklı yorumlamak istemem. Ama yani herkesin bu anlamda malumu o kadar muazzam bir futbol oynandı ki e, o kadar şahane bir güzel bir futbol oynandı ki günün sonu itibariyle de hepimizin bu anlamda e, canlı gözlerle tanık oldu. Verilmeyen bir penaltımız var. E, bunu da gerçekten kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ama şunu da keyifle söyleyeyim. Yani futbolda hafta içerisinde de gerçekten adalet peşinde koşan, koşan, bu konuda gerçekten ahkam kesen, e, muhtelif bu anlamda gerçekten örneklerini gördük. E, konuşanları e, nihayetinde gördük. Biz de bize verilmeyen penaltının linkini bu futbolda adalet arayan arkadaşlara memnuniyetle bu akşam göndereceğiz. Lig hafta bittikten sonra inşallah salı gününü, o bakımdan salı günü diyorum. Salı günü de o arkadaşlardan bunun nasıl adaletin ne tarafında olduğunu yorumlamasını isteyeceğiz. Ben buradaki takdiri kamuoyuna bırakıyorum. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Yani futbolda adalet tabii ki herkesin duygularına göre ortaya koyabileceği bir şey. Bu istekleri anlayabiliyoruz yani nihayetinde ama bu konuda adalet peşinde koşuyoruz diyenlerin üslubuna da bence dikkat etmesi gerekir. Yani bugün üslup zaten arkadaşlar tamamıyla hak diye bir şey söz konusu değil. Yani haksızlıklar içerisinde bu adaleti arar pozisyondalar. Üslup her zaman her zaman gerçekten haklı olmaktan çok daha önemlidir. Yani bakın üslup bahsederken şunun tekrardan altını çiziyorum. Yani işte sanki olay yerinde bir şey var, işte katilini e, arayanlar, bulanlar vesaire. Çok gerçekten yani bugüne kadar hiç görmediğimiz kelimelerle, görmediğimiz bir üslupla e, tanımlamalar ortaya konuyor. Bunlar ayrıyeten futbolun ne adaletine yakışıyor, ne futbolun genel gidişatına yakışıyor, ne de gerçekten olması gereken bu genel akışa. Buradan da yani herkesin bir kendini toparlaması gerekir e, diye düşünüyorum. Buradan önümüzde daha uzun bir yolculuk var, uzun bir süreç var. Biz kendi açımızdan onuncu haftamızı geride bıraktık. Yani baktığımız zaman daha ligin hala yolun başındayız. Yani buradan da taraftarlarımıza tekrar tekrar teşekkürü e, memnuniyetle paylaşırken hiçbir zaman daha neticesi belli olmamış, e, ünvanı daha yeteri kadar oturmamış olan bir şeye kendimizi yakıştırmayalım. E, bu noktada şampiyonluk kelimeleri vesaire bunlar elbette hak ettiğimiz şeyler ama daha uzun haftalar var vesaire var. Yani bunların hepsi her hafta maçlarımızı yapa yapa gideceğiz ve her hafta maç bittikten sonra bir sonraki haftanın heyecanına tekrardan bürüneceğiz. O bakımdan şu an hiçbir noktada e, önden bir hazırlık yapmamıza gerek yok. Yolumuz uzun, yolculuğumuz bu anlamda uzun. Herkesi buradan sabra, heyecanın ama devamına ve büyük bir aşkla takımı desteklemeye davet ediyorum.
Erol Bey, şimdi şöyle bir durum var. Hafta içerisinde e, Sayın Başkan Galatasaray Başkanı ve yöneticisi federasyonu ziyaret ettiler.
Evet.
E, bunlardan siz rahatsız oldunuz mu? Buna nasıl bir anlam yüklediniz? E, çünkü daha sonra bir takım gelişmeler oldu. Siz açıklama yaptınız. Onlar açıklama yaptılar. Bu anlamda bir şey söylemek ister misiniz o ziyaretle ilgili?
Sayın Başkan, buna ek olarak bir de işte VAR'a gidilmedi bu akşam o pozisyonda. Bunun e, bir etkisinin olduğunu düşünüyor musunuz?
İlişkilendiriliyor musunuz onları?
Hiçbir bu anlamda kulüp yöneticilerinin e, Türkiye Futbol Federasyonu'na veyahut da değerli bu anlamda kurumlarımızı ziyareti vesaire falan bizi tabii ki rahatsız etmek gibi bir şey söz konusu olamaz. Rahatsız etmez. Tabii ki onlar kendi istişarelerini yapabilirler vesaire. Burada bütün mesele, burada bütün mesele yani hep beraber bence aynı odak noktasına bakmamız gereken e, esas nokta hakikaten meseleleri nasıl yorumladığımız, nasıl bu anlamda baktığımız. Biz çarşamba günü de konuşmuştuk. Yani Türkiye'de futbol maalesef tırnak arasında veya tırnak içinde söylüyorum e, nihayetinde sahadan çok sahanın dışında oynanmaya çalışan bir hakikaten hadise haline dönmüş vaziyette. Bizim bütün şikayetimiz, bütün bu anlamda altını çizmek istediğimiz şey bu. Ya futbolu gelin işte bugün Fenerbahçe'nin oynadığı gibi, on haftadır oynadığı gibi ve muazzam bir işte futbolcuların aşkla görevini yaptıkları gibi futbolu sahada oynamak gerek. Saha dışında oynadığınız zaman işte yanlış yorumlara gidiyor, alakası olmayan istatistikleri neşretmek zorunda kalıyorsunuz. Ondan sonra bir sürü düzeltmeler yapıyorsunuz. Bunların hiçbiri bence doğru şeyler nihayetinde değil. Bunlara gerçekten, çünkü insanlar hak ettiği zaman o zaman gerçekten ekrana koymuş olduğunuz veriler de daha doğru olur, daha düzgün olur vesaire olur. Yani işin özeti lafla peynir gemisi kat'i suretle yürümüyor yani nihayetinde. Yani futbol saha içinde oynanması gereken bir oyun. Bu akşam da biz bunu tekrardan yani verilmeyen penaltımıza rağmen memnuniyetle göstermiş olduk ve bundan sonra göstermeye devam edeceğiz. Geçen de de söyledik, Fenerbahçe'nin hakkını hiç kimseye yedirmeyiz ve yedirmeyeceğiz nihayetinde. Biz yönetim kurulu olarak değerli başkanımız Ali Koç'un liderliğinde bütün bu anlamda hakikaten e, yol haritamız bu şekildedir. Hakkımızı da yedirmeyiz, kimsenin hakkını da yemeyiz.